Merhaba arkadaşlar. Elimde üç tane emzikli şeker var. Ben şimdi onları saklayacağım. Bakayım kızlar bulabilecek mi? Evet. Yastıkların arkasına saklayalım. Bir tanesi bu yastığın arkasına. Bir tanesi de bu yastığın arkasına. Bir tanesi de bu yastığın arkasına. Bakalım bulabilecekler mi? Evet, kızlara bakmaya gidelim. Kızlar neredesiniz? Minel, ablaların nerede?
Da da da.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Evet.
Kızlar ben odaya üç tane emzikli şeker sakladım. Bakayım bulabilecek misiniz?
Gel çabuk.
Hadi koşun. Koşun araştırın.
Acaba nerede? Burada mı? Gel buraya bakalım.
Evet.
Hadi kızlar.
Balonların arkasında değil.
Hadi.
Burada mı? Gel.
Burada da.
Minel sen de ara kızım, sen de ara.
Burada da değil. Bu balonun arkasında mı acaba? Burada da değil.
Minel sen de ara. Hadi bak şekerleri ara bul haydi.
Bir tanesini buldum. Elisa sen de bul.
Tamam, Elisa, Elisa da bulsun.
Minel'e de bulalım. Minel'inki de burada. Al Minel.
Aferin size. O zaman hadi açalım. Gel şu masayı koy ortaya kızım.
Otur Elisa.
Makası getir Afra. Makas mutfakta masanın üstünde. Minel otur bakalım, şekerlere bakalım.
Ben açayım seninkini.
Dikkatli aç, makas tehlikeli.
Dur, burada iz açma yeri var.
Hı hı.
Batata biraz.
Makasla kes. Minel sen makası kullanma.
Hayır, Yusuf.
Biraz atıyor.
Kutusu çok tatlı değil mi tavşan?
Evet. Elisa dikkatli ol. Bunun içine bandırıp bandırıp ya. Ama bak bu dökülebilir. Çok dikkatli ol.
Bir dene bakayım kızım.
Gel açsın.
İçine bandır.
Bandır.
Çalkalayacağım bir de sallayacağım.
Tamam.
Heh, em bakalım. Güzel mi?
Aç.
Al dedim.
<laughs> Minel'inkini de aç bakalım. Minel sevecek mi? Ben kutusunu çok sevdim ya. O çok hoşuma gitti. Baksana.
Ah, nam nam.
Tavşan gibi.
Minel'inkini kapağını kapatalım.
Minel em bakayım. Minel açma, ağzına koy em.
Dur abla bandırsın bir kere.
Islatsın öyle kızım. Islatmadan olmaz ki.
Ah, ye. Gel şimdi.
Hı, çalkala. Minel sevdin mi?
Durun ya.
Güzel mi? Aferin hadi.
Heh, oldu. Aa, ucuna azıcık geldi.
Ah. Tozunu dökmeyin.
Ama baba hadi abi.
Evet. Hadi sen de aç bakalım.
Ben de açayım. Benimki turuncu.
Bakayım bir kutusuna kızım.
Bakın.
Çok tatlı değil mi?
Evet.
Çok değişik.
Ben de açayım.
Gözlüklü tavşan.
Ne birlikte de öyle dedin.
Yavaş aç, bacağını kesme. Sen bulabildin mi şekerini?
Hı hı.
Aferin sana.
Tek ben buldum.
Evet, sen akıllısın. Minel güzel mi?
Mı?
Böyle yap. Hmm, çok tatlı.
Uy, benimki patlamış.
Neresi patlamış? Bir şey olmaz kızım.
Aa, benimki de çok fazla koymuşlar.
Aa, öyle mi? Bakalım İçindeki toza.
Bakın.
Neyliymiş toz?
Toz bir bakalım.
Dökmeyin yerlere. Güzel mi? Seninki kolalı.
Evet.
Elisa seninki neyli?
Bir bandır benimkine, seninki de kolalı olsun.
Elisa'nınki portakallı mı çilekli mi?
Bakayım. Ee, bu ayısın. Ee, anlamadım ki.
Yazıyor ya kızım.
Bu e, çilekli.
Mi
Pamuk şeker yapıyorlar ya, onun tozu.
şey Minel'inki de çilekli mi?
Aynı Minel'inki. Hı hı.
Aa, çilekliymiş. Sevdiniz mi?
Evet.
Evet. Bana
Ben bebek oldum.
Aha, bebek abla.
hı hı.
Evet arkadaşlar, şekerimizi beğendiyseniz beğeni atın, abone olun. Bir önceki videolarımı da beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Da da da.
Hoşçakalın.